Evet, bugün Aydın Tralleis Antik Kent'teyiz. Festivalimizin dördüncü gününde Aydın'da mükemmel bir gün bizi bekliyor.
Uluslararası Mitoloji Film Festivali'nde ve Tralleis Antik Kenti'nde olmak çok güzel. Ee, benim için çok heyecan verici. Burası da çok güzel bir yer zaten ve ben bu akşam Hitit masalı anlatacağım burada.
Ve şimdi Aydın'dayız. Tralleis Antik Kenti'nde güzel bir konser gerçekleşecek.
Arkeolojinin göbeğinde diyebileceğim bir noktada Tralleis'te Aydın için büyük bir değer. Tüm bu etkinliği düzenleyenler, düşüncesinden eyleme dönüştürenlerine kadar Aydın olarak çok teşekkür etmek istiyorum.
Üç yıl önce yola çıktığımızda Uluslararası Mitoloji Film Festivali'nin ülkenin her yerine yayılan bir festival olması hayalindeydik ve bugün burada bunun yavaş yavaş gerçekleştiğini görüyoruz sizlerin desteğiyle birlikte. Burada çok büyülü bir mekandayız, o yüzden gerçekten benim için de duygusal bir an, işin parçası olmak çok güzel. İnsanlığın ortak hikayesi. Siz de bu ortak hikayenin bir parçası oldunuz bizimle birlikte. Bu işler biraz birlikte tutkuyla yapıldığı zaman güzel enerjilere dönüşüyor ve bugün burada bunu çok hissediyorum.